Evet arkadaşlar, eski hero'larımdan Harith oynayacağız. Bakalım yine Epic'ten çıkamadık, lanet olsun. Bir like'ınızı bekliyorum. Babaannen harbi bilmiyorum kank bu oyunu. Öğretsene be reis. Kankam öğret de öğrenelim be. Arkadaşlar oyunu bilmiyormuşum. Öğretir mi acaba? Şimdi suyumuzdan da bir yudum alalım. Oo. Abi şu şey korkutuyor beni ya. Valeri beni korkutuyor biliyor musun? Valeri ile Selena çok büyük sıkıntılar yaşatacak bize. Keşke. Of, yine üç tane şey var. Alev atışı var arkadaşlar, geçmiş olsun. Başlangıçta mid basabilirler, dikkatli olun. Depo yazma, oyna. Abi hiç de stun hero'muz yok ya.
Welcome to Mobile Legends!
Çok kötü oldu. Bir lapı var ama lapı da nereye kadar?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dur. Lan hareket et. Hareket etmiyor.
Smash them!
Onurcuğum, bebeğim merhaba.
Troops deployed!
Şuradan şunu alayım abi. Ee, bekleme süresi düşürme ayakkabısı. Devam. Abi üç üç tane alev atışını bak buraya doğru atarlar.
People should be
Var M S var, evet hissediyorum. Bak Selena'lar şey yapacak. Ee, kendi mavilerini alıp gelecekler direkt bize.
Wow, intriguing.
Başla sen. Hiç bırak ortadaki şeyi, zımbırtıyı. Bak geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Hiç uğraşma, bırak. Tamam bırak. Bırak.
You can't catch me.
Bırak, geliyorlar, bırak. Üçü de salladı, alamadı. Boşa sallıyorlar şu an. Hadi.
Thank me, my lowly opponent.
First Blood geldi, devam.
Wow, I'm touched by your focus.
Tamam, karlı çıktık. Boş ver, karlı çıktık. Mavi alamadık ama olsun.
All that You have slain an enemy.
Güzel vurduk. iki. Ama mavi yok. Çok büyük sıkıntı. Güzel. Onu da dürttük. Selena tekrar geri geldi.
Your demeanor disappoints me.
Tamam, ikinci maviye muhtemelen yeltenmeyecekler. Selena'dan bir stun daha geliyor hemen yanımızda. Zorlama.
Thank me, my lowly opponent.
Biliyorum biliyorum, maviyi biz alamadık. Ya ben alamadım en azından. Onu demeye çalıştım da. Sıkıntı yok. Tamam, base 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 geri çekildi abi.
Wow, I'm touched by your focus.
Manada sorun yaşıyorum.
İyi başladık. Ee, sadece blue alamadık. Tek sıkıntılı yanımız bu oldu. B S ayakkabısını aldık.
An ally has been slain.
Kankam üçlü takılıyorlar ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. dört olsam gireceğim de dört de değilim.
Initiate retreat.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Merhaba kardeşim. İyi misin? Mavileri çıktı bu arada.
Your demeanor disappoints me.
Yine gelebilirler. Ama bu sefer maviyi bizim almamız lazım.
Thank me, my lowly opponent.
Basalım mı onların maviyi?
Launch attack.
Onların maviyi de basabiliriz.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Turtle resurrecting soon.
Videodayım keke. Yayındayım, hem yayındayım hem videodayım. İkisi de oluyor kanka, dur.
Launch attack.
Yaparız.
All that is evil should be sealed away.
<laughs> Salak çocuk, dur bir.
Killing spree.
Blue mavi dönmüyor abi. Mavim dönmüyor. Yardım! Beni yardılar.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Hop çıktım oradan ama git buradan. İyi vurdu. İyi vurdu. Dur sakin. Abi şu Blue'ya gelin. Blue'umuzu bir alalım be. Heh. Şu Blue bak geldiler gene ya.
Your demeanor disappoints me.
Of. Arkadaşlar buraya bir destek atsanız var ya çok tatlı olur. Lan. Alamadım ya. Abi alamadım. Çıktım oradan.
Enemy has been slain.
Kanka dur videom bitsin konuşuruz bekle. Of. Abi adamlar ikidir blue vermiyor bak çok geç toparlanıyoruz ya. Tamam kill'de çok öndeyiz.
Initiate retreat.
Ama mavi alamadıkça kom şey yapamıyorum. Skill sürekli dönmüyor. Giremiyorum şeyden. Risk alamıyorum yani. Zorlama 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 zorlama.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Selena deneyecek. Selena deneyecek.
You
Ayrıca üç tane alev atışları olduğunu da unutmayın.
Initiate retreat. An ally has been slain. Mega kill. Initiate retreat. Double kill.
Çok güzelsin be.
An enemy has been slain.
Allah, aha ben öldüm artık yeter.
Shut down.
Benden bu kadar arkadaşlar. Of, Blue'suz vallahi bir şey yapamadım ya.
Kill.
Van Van çok önde abi. Van Van çok önde ölüyor ya. Satıyor. Çok kötü oldu bu. Şu felaket tellalını çıkayım en azından şey yapayım da.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Ve belki daha iyi olabilir. Bak mavileri çıktı onların. Bu sefer biz basalım mavilerini.
Thank me, my lowly
Launch attack.
Ama yok ki abi bizde kimse.
opponent.
Launch attack. You have slain an enemy.
Hadi öldü onlar bu sefer. Süpersin Sepo.
An enemy has been slain.
Selena, Selena. Çök maviye, çök maviye, çök maviye. Yeme, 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 yeme. Öldü o. Selena devam.
Down.
Çök maviye çök.
Your demeanor disappoints me.
Süpersiniz. Tamam. Şimdi bizim maviyi alamamaları için geri. Dön dön dön.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Gelecek şimdi o. Tigreal geliyor. Valir geldi. Tamam, vermedim blue'ları. Dönün dönün geri saldırın.
Wow, I'm touched by your focus.
Tan yedim ya.
Ally has been slain.
Yok abi.
Have been slain.
Herkeste alev atışı var. Aralarına bir de aldım, öldürdüler direkt beni ya. üç tane alev atışlı herifler var. Heriflere daldık. Gitti maviler boşa. Çok kötü oldu. Of of. Tanklar kesmiş yemin ediyorum ya. Evet.
You can't.
Our turret has been destroyed.
Abi tekrar blue'larını basacağız. Sakin olun. Halledeceğiz.
Our turret is under attack.
W atamadım o alanda ya. W atsaydım böyle olmayacaktı. Üste yardım. Gidin abi, adam sıkıştı orada, arkadan saldırın hemen. Saldır, at ultiyi, patlat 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 patlat.
Thank me, my lowly opponent.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Tamam, iki kişileri gitti. Çok güzel. Aç bu lane'i.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Ya kankam git buradan.
Your team destroyed a
Mavileri çıktı. Selena alıyor olabilir. Vurmaya çalışıyorum ama. Redlerine bakın, göremiyorum buradan. Var red'i. Red'ine çök.
Your demeanor disappoints me.
Hepsi geldi. Biz oradan çıkar çıkamayız, haberin olsun.
An ally has been slain.
Çık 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 çık. Satış, satış geldi.
Thank me, my lowly opponent.
Bloom çıkacak abi. Onlar kendi Blue'suna, biz kendi Blue'umuza. Ama toplanın buraya.
<laughs> You can't catch me.
Biliyorum biliyorum. Abi mavi vermeyelim şunlara.
All that is evil should be sealed Away.
The enemy has slain the turtle.
Çok güzel. Dikkatli oynayalım, alalım.
Wow, I'm touched by your focus.
Oo, oh, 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 oh. Bas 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 bas. Bas alırız bas.
Our turret has been destroyed.
Buradan.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Vuramıyorum ki hiçbir şey.
You can't catch me.
Mavileri çıkacak.
Your demeanor disappoints me.
Launch attack.
Ya da çıktı mı, aldılar mı? Göremedim ki ben orayı.
You destroyed a turret.
All that is evil should be sealed away.
Saldır kuleye. Valir de geldi abi. Şu Valir'in skill'leri bitsin, geri dönelim.
You can't catch me.
Ah. Valir'e vursa var ya öyle tatlı olurdu ki.
Thank me, lowly opponent.
Geri döndüm, özür dilerim. Benim hatam ama alacağım onu.
Turret has been destroyed. Launch attack.
Wow, the outside world is always
Our turret is under attack.
Oo.
An enemy has
Beni çok pis vurdular. Beni çok pis dövdüler abi.
Our turret has been destroyed.
Bana çok pis vurdular. Kim vurdu bana? Selena'ya. Selena denk geldi orada. Var ya, yakalanmasaydık dönüp almıştım hepsini. Kim base'te? Kimse değil. Hepsi çıkıyor.
Our inhibitor turret is under attack.
Yalnız üstü Granger yarmış be.
Double kill. Shut down.
Ah be abi.
Enemy double kill.
Çok kötü öldük ya.
Lord resurrected.
Abi bizim fight'larda şey yokmuş.
Our turret is under attack.
Lapu lapu yokmuş.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Lane'leri itelim.
All that is evil should be sealed away.
Abi red'i koruyun.
Your demeanor disappoints me.
Lord gidiyor lan. Bak bilerek çekiyorlar çakallar.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Sağa sola pusu atmışlar, haberiniz olsun. Öldüm ben bu arada. Ya abi arkadan atla şey dolandı ya.
You have been slain.
Um,
Neydi şu hero? Başıya dolandı geldi, önden de önümü kesti ya. Hay anasını. Girdiler bu arada Lord'a. Abi biraz agresif oynayın şunlara karşı ya. Gold'da üç K öndeyiz. Adamlar bizim üzerimizde dörtlü beşli oynuyor. Biz hala ikişerli birerli geziyoruz hadi ama ya. Abi Lord diyorum. Lord Lord hala başıya vuruyorlar ya.
Has been slain.
Sinirlenmemek elde değil ya.
Initiate retreat.
Takımda hasar yok ki abi. Lapı lapıya bak. sıfır sıfır üç. on dokuz kill çıkmış. üç asist nedir ya?
Ally has been slain. Ally has been slain.
Yok abi ya.
Our turret is under attack. An ally has been slain. Shut down. Enemy killing spree. Double kill. Enemy double kill.
Yok abi buyur.
My empire.
Daha ben size takım kere ne diyeyim ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Ah.
Our inhibitor turret is under attack. Shogyo Mogyo! Our inhibitor turret is under attack.
Eyvallah Stella, teşekkür ederim Burcu.
Our inhibitor turret is under attack.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Abi yok, adamlar sürekli stun. Adamlar stun üzerine bir şey kurmuşlar. Takım kurdular. Yani kaç stunları var bunların?
Wow, I'm touched by your focus.
Bakayım. Selena, Başıya. Hadi Başıya bir kere şey yapıyor da. Selena, Valir. Üf.
Thank me, my lowly opponent.
Our inhibitor turret is under attack.
Abi ben arkada kalacağım ya. Ben daha zorlamam.
<laughs> You can't catch
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Hadi Van Van aldı.
Triple kill.
Bas. Mavilerine gidip bakalım.
I'm touched by your focus.
Launch attack.
Boş.
Wow, you destroyed a turret.
Our inhibitor.
Turret is under attack.
Safe oynayalım abi. Az önce mahvettiler. Ulti atabilir. Abi üst lane. Tamam, zorlamayın. Geri.
Initiate retreat.
All that is evil should be sealed away.
Bu adam tutamayacak ikisini birden.
Our base is under attack.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Abi şey mi yapsam acaba ya? Bu saatten sonra da yapamam. Savunmayla dolduracaktım ama neyse, doldurmayacağım.
Thank me, my lowly.
Ya sen nereden geldin be? Abi ben kendimi korumaya alıyorum ya. Çok önde dalıyorum, stunları yiyorum.
Wow, I'm touched by your focus.
Oynamaya oynamaya paslanmışız. Şöyle bir yavaşlatayım da onları. Dalmayacağım ama.
Our inhibitor turret is under attack.
Abi direkt Valeri oynamamız lazım.
Your team destroyed a turret.
Sen adam stunları yemeden.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Son T F aldık aldık. Fatih. Depo güzel bir e, ulti atarsanız alabiliriz.
All that is evil shall be sealed away.
Launch attack!
Temkinli oynayacağız. Lord çıkıyor çünkü Lord T F'si olacak bu.
Launch attack!
Wow, the outside world is quite intriguing.
You have slain an enemy. An ally has...
Ya kanser misin be? Bırak.
Wow, I'm touched by your focus.
Mamon öldü.
You have slain an enemy.
Tamam bu da gitti. Devam.
Mega kill!
Tamam Lord öncesi abi fight bitti.
An enemy has been slain.
Bitti. Valeri yakalandı abi, oyun bitti.
Evil should be sealed away.
Lord'u almaya bence gerek bile yoktu. Neyse A D C ile siz Lord'u alın.
Thank me, my lowly opponent.
O an yediğim hasara bak.
You have been slain.
Glory of the
Hadi abi alamadınız mı daha ya? Bak Granger gelecek şimdi.
An ally has slain Lord.
Hı?
Our base is under attack.
altı K vurdu be. Üh! Başa reportlarsınız beyler. Başayla ne alakası var? Güzel doğuyorum.
Request backup. Meow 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 meow.
Fight'e girmeyin, eksiksiniz bak. Van Van ulti atamazsa attı. Tamam oyun biter.
Unstoppable! Double kill. Launch attack!
Orada Granger'ı alırım diye tahmin ettim ama yemedi. Adam direkt üzerime oynadı.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Vurdu kafama gözüme doğal olarak. Geldim abi, Blue'mu da aldım. on beş altı yedi çok öldüm be.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Fazla ölmüşüm.
All that is evil should be sealed away.
Selena'yı düşürelim artık.
Launch attack!
Thank me, my lowly opponent.
Your team destroyed a turret.
Al o Blue'yu. Çök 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 çök.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Aldım intikamla.
Wow, I'm touched.
You have slain an enemy.
Bu da gitti.
Launch attack.
Valerleri yine sattı abi. Oo, Valir iki on iki oynuyormuş. Valir felaket.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Kardeş orayı görüyorum, orayı görüyorum.
Launch attack.
Lapu lapu orada. Ama inşallah tek yemez. Abi gözünüz lapuda olsun. Ben güvenemiyorum ya. İyi kovdu onu. Helal be.
Your demeanor disappoints me.
An enemy has been slain.
Tamam, bu da gitti. Granger gelecek şimdi, ultileyecek burayı.
Wow, I'm touched by your focus.
Ben çıkıyorum abi geri. Can çok az.
Initiate retreat.
Granger hepimizi alır.
Initiate retreat.
Abi ölümsüzlük tamamlayacağım ben ya.
All that is evil should be sealed away.
Ee, bakayım. Aslında bunun yerine şey mi çıksam ya? Büyü savunma. Büyü hasarı pardon.
Wow, the outside world is quite...
Godlike.
Güzel Van Van bravo.
Shut down. Enemy killing spree.
Çok zorluyorsunuz. Buraya gel, mavileri çıkacak birazdan. Bu satarsak ya Valir ya da Granger'ı çıkartabiliriz.
You All that is evil...
An ally has been slain.
Your demeanor disappoints me.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
Lord resurrecting.
Tamam, devam. Vur ona, vur ona, vur vur vur. Aldım onu. Öldü o.
You have slain an enemy.
Süpersiniz ya. Tamam abi. Toparladık burayı. Abi Atlas'ı da alır. Şey Atlas diyorum. Nedir bu? Başıyı da alırız. Fiske atacak bu. Hazırlanıyor şu an. O yüzden geride duruyorum.
All that is evil should be sealed away.
Launch attack.
Your demeanor disappoints.
Killing spree.
Kuleye. Bitti. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Ee, bir iki ufak tefek hatalarla oynadık yine ya. Ee, uzun zaman olmuş Harith oynamayalı. Ve efsaneye eriştik. Güzel. Efsane olduk, efsane. Koruma puanım hala duruyor. Mis gibi. doksan puan mı verdin sadece? Bu beni üzdü. Evet, şöyle takıma bir like atalım. Ee, rakibe de bir like atalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. yüz K hasar vurmuşuz. on bir K kule hasarı. Ee, doksan bir K'da hasar yemişim. Maşallah. Çok güzel hasar yemişim ama. Evet, like atmayı unutmuyoruz.